Nöral terapi bir regülasyon tıbbıdır. Vücudun içerisindeki düzensizliğin düzene çevrilmesi durumudur. Burada otonomik sinir sistemi denen bir sistemden bahsetmeden nöral terapiyi anlatamayız. Otonomik sinir sistemi sizin gündelik hayatta kontrol etmediğiniz mekanizmalarınızdır. Midenizin yemeği sindirmesidir, nefes alıp verme hızınızdır, kalbinizin atım hızıdır. Sistem bunu sizin adına otomatik olarak kontrol eder. Bunu yaparken de iki ana mekanizma kullanır. Bir tanesi parasempatik, diğeri sempatik. Parasempatik mekanizma daha çok böyle sindirim, gevşeme, rahatlık gibi işleri yürütürken sempatik sistem savaş ya da sıvış mekanizmasıdır. Karşınıza bir düşman çıktığında ya savaşacaksınız ya kaçacaksınız. Vücudunuzu buna hazırlayan sistem sempatik sinir sistemidir. Parasempatik sistem çok beyefendi bir sistemdir. Vücuttan, beyinden omurgaya doğru dağılırken belli bir hattı takip eder ve takip ettiği hattan da geri döner. C1'den çıkarsa geri C1'den döner. Ama sempatik sistem öyle değil. Sempatik sistem kendine kadar sempatik olsa da çok serseri bir sistem denebilir. Çünkü vücudun içerisinde çok dallar verir. Merkezi sinir sisteminde bir noktadan çıkar ancak birden fazla noktadan geri dönebilir. Çok farklı yerlerde bağlantılar kurar organlarla ve sizin çok anormal gördüğünüz bir yerdeki bir sorunun sebebi başka bir organın başka bir yerinde çıkabiliyor. Bu bağlantının oluşmasının ana sebebi sempatik sinir sistemi bu kadar başına buyruk davranması diyebiliriz.